Evet, internship swag'leri gelmiş. Bu yani swag'den kastım işte bu tişörttür, mataradır, şeyler, bu tarz şeyler var. Bakalım içinde ne var. Ben Serhat, 24 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. Şu anda ise hep hayalini kurduğum yerde Amerika'dayım. Ve işte bu da benim hikayem. İyi seyirler. Evet, günaydınlar. Şu an ikinci haftaya artık başladık. Yine şu an sabahın 7'si. Şöyle işe gidiyorum. Scooter'la servise kadar gidiyorum. Servisten sonra scooter'ı oraya bir park ediyorum. Sonra serviste gidiyorum falan. Bir saat sürüyor yol yaklaşık. Ben size ilk hafta nasıl geçti birazcık size onu anlatacağım. Neler yaptım, nasıl geçti vesaire. Bunları konuşacağız. Sonra ikinci haftada neler yapacağımı konuşacağız. Sonra başlayacağız. Görüşürüz. Evet, çok şanslıyım ki bizim bu servis bıraktığımız şu ileride göstereceğim şimdi. Yerin tam yanında şöyle bir park var. Şurası bir büyük bir bina. Şurası da böyle bir yer var. Koyuyorum bisikletimi buraya. Ya resmen burada onlara gelin çalın diye söylüyorum. Öyle bir şey yok. Yani kim izleyecek bunda, kim burada çalacak, neyse.
We can remember swimming.
Yine yumurta. Şu güzel mükemmel şeyden aldım yine. Buradaki kruvasan aşırı güzel. Ya nasıl yapıyor bilmiyorum ama çok güzel yani. Hiç ben hayatımda yememiştim yani böyle kruvasan. Şöyle meyve tabağı aldım. Bir de limonlu kek aldım bir tane. Bir de diyet kola. Sabahları var ya, bu kadar erken gelmemin sebebi sırf yemek için yani. Çok cidden çok güzel geliyor yemek. Evet, şimdi saat 7'ye geldi. Çok konuşamıyorum çünkü birkaç kişi daha var burada. Ben buraya iki bilgisayarımı getiriyorum. Bu benim bilgisayarım, bu da diğer bilgisayar. Çünkü kendi bilgisayarımdan ChatGPT'ye falan bir şeyler soruyorum. Ana bilgisayardan sormuyorum. Onlarda MetaMate var ama ChatGPT'nin bazı modelleri daha iyi geldi bana. O yüzden onu kullanıyorum şu anda. Normalde shuttle'da hiç çalışmıyorum ben. Çünkü zaten çalışabileceğim en uzun süre arasında çalışıyorum burada. Tam bunun nedeni bir, gerçekten şu an yaptığım işi şu anda çok seviyorum. İleride dediğim gibi bak ben sürekli bunu söylüyorum. İleride ne olacağı belli olmaz ama şu anda çok seviyorum ben bu işi. Ve birazcık da şey de var. Hani bende o mentalite hep vardı böyle. Hani bilmiyorum ya, hani yarış değil insanlarla ama bir şekilde kafamda böyle kendimi tatmin mi ediyorum artık bilmiyorum. Hani böyle en çok çalışmış kişi ben olayım istiyorum kafamda. Hani bunu yaptığım zaman böyle mutlu oluyormuşum gibi geliyor bana. Her zaman çok çalışmak çok şey olmuyor tabii ki. Ama işte bilmiyorum nedense. Nedense kafamda benim böyle bir şey var. Her zaman bu vardı benim. Üniversite yıllarımda da böyleydi. Şöyle size göstereyim etrafı. İşte üniversite yıllarımda da aynı şekilde kütüphaneden böyle en son çıkan olmaya çalışıyordum. İlk giren olmaya çalışıyordum falan böyle.
Heading for the city lights.
In 1975, we sharing each other, nearer than farther. Scent of the lemon drips from your eyes. We are the people that rule the world, for running in every boy and girl, are rejoicing in the world. Take me now, we can try. We lived adventure, love in summer, follow the sun.
Evet, herkese günaydın, merhaba. İkinci haftada şu anda bitmiş oldu benim. İlk günkü gibi böyle aşırı böyle her şeye güldüğüm bir şey kalmadı ki zaten çok normal yani. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama hala bayağı mutluyum. Sadece artık daha zorlaşıyor. Şimdi burada şey öğreniyorsunuz aslında. Bu tarz şirketlere girmek başka bir olay. Artık bundan sonra burada iyi perform etmek bence çok daha farklı bir olay. Yalnız şunu görüyorsun. Herkes, tabii ki herkes aşırı aşırı iyi değil ama yani içeride çok iyiler olduğu için yani diyorsun ki yani cidden ben de onlar kadar iyi olmam gerekiyor. Herkes diyor bilmiyorum ama benim için de o var cidden. Onlar kadar iyi olmam gerekiyor. Özellikle benim menajerim gerçekten çok iyi. Mesela ben menajerimle konuşuyorum. O zaman mesela bilenler için L4, L4, E4 seviyesinde Meta için. Mesela o bana çok iyi geliyor ama mesela başkaları da ona çok iyi geliyor falan. O da bana anlatıyor vesaire. Bunu buradan şunu anlıyorum. Yani okumakla mesela 3 sene 4 sene okumakla 3 sene 4 sene tecrübe edinmek sektöre çok çok farklı ya. Gerçekten çok çok farklı olduğunu anlıyorsun. Tabii ki hani nerede çalıştığına vesaire çok bağlı bence bu. Hani iş yapmanın bir yerde çalışırsan çok gelişmezsin ama Meta gibi bir yerde hani sürekli performansın bayağı önemli olduğu ve hani yine bir özellikle bu tarz layoff'lar olduğu bir dönemde layoff olmasa bile bence kendini kötü hissetmemek için bu kadar çalıştığım bir yerde çok şey kazandığını düşünüyorum. Neyse, çok uzattım. Ben şimdi tıraş olacağım. Saçım çünkü artık hiç hani güzel gelmiyor yani artık çok. Bir de her gün bakım yapamıyorum yani. Şunu almıştım. Şöyle bir şey. Ya saçımla her gün uğraşmak istemiyorum ama ben direkt kalktığım gibi biraz yıkayayım, sonra kurulayım. Ve scooter burada. Abi odam ne kadar dağınık oldu ya. Uf, her şeyi buraya atmışım. Ama odamı da düzelteceğim. Bu akşam falan düzeltirim. Belki yarın falan bir iş yaparım. Evet, selamlar. <laughs>
Ya hadi bakalım.
Her seni gördüğümde göre saçım şu an çok kötü olduğu için neyse dur şu an. Şu an Egemen'le yine birlikteyiz. Egemen selamlar.
Merhaba herkese.
Neredeyiz? Sen ekmeği çok farklı almışsın bu arada.
Subway'deyiz işte. Evet, sağlıklı ekmek.
Tamam sen yiyebilirsin bu arada. <laughs> Kamera açık.
Kamera açıkken olmaz.
Peki nasıl geçiyor genel Meta şu an süreci? <laughs> Tamam, yemeği yiyelim. Ben sonra şey yaparım.
Aynen.
Subway aslında herkes pahalı biliyor. <laughs> Egemen de pahalı demiş. Ama mesela baksanıza bu adam bayağı dolu koydu. Şu an adamın dibi ya harbiden. Şöyle iki tane sandviçten böyle 7 dolara geliyor. Bence mükemmel. Ne diyorsun?
Evet, güzel, böyle uyguna gelmiş.
<laughs> Bak şimdi kamera arkasında diyordu ki aşırı iyiymiş, çok iyi, ben bundan sonra hep Subway'e gelirim. Video önünde ben uyguna gelmiş, güzel evet. Niye böyle?
Evet. Evet.
Tamam.
<laughs>
Tamam, buraya koymasam diyeceğim.
Hı hı.
Koymasam nasıl konuşuyorduk normal, öyle konuşalım. <laughs> Tamam, okey.
<laughs> Evet.
Reminiscing of the times of life for each every other. The feeling was stronger. The shock hit 11. Got lost in your eyes. I can't do well when I think you're gonna leave.
Evet merhaba, şu anda tekrar şirkete geldim. <laughs> Saçımı niye takıldıysam neyse. Uzunca biraz daha güzelleşir. Şimdi geldim burada. Yani cidden burada hafta sonu çok iyi çalışılıyor bence. Çok güzel. Kimse yok çünkü şu anda. Çok rahat konuşabiliyorum böyle. Size hemen Meta ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten ben bunu gördüğüm zaman duyuyordum ama bu kadar çok beklemiyordum mesela. Şimdi Bias for Action diye bir şey duymuştum ben geçen sene. Bu daha çok Amazon'un prensibidir. Meta'da bu Move Fast diye geçiyor. Hızlı ilerle falan. Abi tamam move fast ama ben bu kadar hızlı move edildiğini hiç görmemiştim. Mesela genelde şey düşünürsünüz ya, staja başlamışsın. İlk hafta oryantasyon gibi geçer, olmuyor. İkinci günden itibaren direkt senin <laughs> görevlerini yapmaya, tasklerini yapmaya bekliyorlar falan böyle. İşte ilk hafta olmadan önce direkt production'a bir commit atman gerekiyor. Bir diff deniyor burada. Commit, PR her şekilde oluyor. Yapma vesaire bekleniyor. O yüzden ilk geldiğinizde bilmiyorum eğer olursa siz de bunu göreceksiniz. Gerçekten çok hızlı bir kültür olmuş yani. Biraz şunu düşünüyorum. Hani move fast diyorlar. Hızlı bir şekilde bir şeyler yap. En verimli halde olmasına gerek yok. Yani tabii ben böyle diyorum ama çok hızlı dedim ama yani yaptığın şeyin iyi olması gerekiyor. Çünkü 200 tane test var yani geçmesi gereken. CLI testleri var ve ya 3 kez falan yolladım yani aynı şey falan geçmiyor. Yani bir şekilde hiç beklemedim bana hata falan çıkıyor. Neyse işte ona rağmen ama birazcık hani hızlı ilerle. Sonra tekrar reiterate ederek tekrar iyisini bulursun gibi bir kültür var. Ben burada onu gördüm. Yani cidden çok fazla hızlı ilerlemek şeyiymiş. Tabii zamanla bu azalmış. İlk başta daha da fazlaymış sanırım burada. Ve ikinci olarak da burası çok kompetitif, yarışma, rekabetçi yani. Hani bütün ben bakıyorum software engineering internlere. Herkes işte ilk hafta neler yaptım, neler ettim. Hepsi böyle herkes post atıyor, bir şeyler yapıyor falan, çok şey. Ben de şunu yapacağım. Ben şimdi menajerimle falan konuştum. Ben video çekebiliyorum falan. <laughs> Biliyorsunuz video çekebildiğimi. Onlar da bizim kanalda PyTorch kanalına video atıyorlarmış aslında bizim takım. Ben aslında bir bakıma ben de kendi öğrendiklerimi böyle kendi kanalıma vesaire atacağım ve onları paylaşacağım. İngilizce bir şekilde bir yapacağım bunu. Bakalım İngilizcemle. Bir günde burada sabahlayacağım. Bir soracağım onu tabii, sabahlamam <laughs> sıkıntı olmazsa sabahlamayı düşünüyorum bakalım. Hatta şurada uyuma yeri var. Şurada uyuma yeri de var gördüğünüz gibi. Orada uyurum. Neyse ben şimdi çalışmaya devam ediyorum. Tekrar görüşürüz.
And in this video we're going to be talking about AOT inductor. But before that, of course, we need to and today in this video we're going to be talking about AOT inductor, which stands for Ahead of Time Inductor. Evet, şimdi video çektim ama gerçekten İngilizce video çekmek bayağı zormuş. Aslında sunum yaparken falan ben genelde özgüvenli oluyorum yani şey olmuyor ama bilmiyorum, İngilizce video çekince bir heyecanlanma yok ama bir şey oluyorum, duraksıyorum falan böyle. Ama yani teknik konuları anlatmak bence zor. Özellikle böyle ya şöyle diyeyim size. Ben de iki hafta önce başladım abi bu konuları öğrenmeye, anlamaya falan. Açılmıyor neyse. Ben de 2 hafta önce başladım. Yıllarca tecrübem olsa bile bazı şeyleri çekinerek anlatırsın. Yani düşünüyorum da 2 haftada <laughs> öğrendiğim şeyi hani söyleyeceğim her sözün acaba yanlış olma ihtimalini düşünüyorum. Anladın mı? Ben biliyorum doğrusunu ama ya doğrusu böyle değilse, ben doğrusunu bildiğimi düşünüyorum ama ya doğrusu böyle değilse falan gibi. Ama neyse çektim bakalım. Ortam şöyle. Çok güzel değil mi? Mükemmel. Şirketin bütün şeylerini bitirdim. Bu Hint, bu şey, bu bildiğin su. Karpuzlusu ama yani kalorisi falan yok böyle, sıfır kalori. Ama zaten çok pahalı bir şey değil bu yani. Ben markette falan bu çok ucuz normal zaten. O yüzden hani şirkete çok fazla zararım olmuyor, onu söyleyeyim. Biz arkadaşlar Egemen falan şey yazıyor bazen bana. İşte saat 12'de mesela. Şey diyor mesela, şu ana kadar 200 dolar kazandın. 200 dolarlık ne iş yaptın anlat diye. <laughs> Ama sabahtan akşama kadar bir bug'ı çözmeye çalışıyorsun mesela bazen. Ki benim 3 günüm, bakın ya abi 3 günüm aynı skripti uğraşmakla geçti ve geçecekti. Ya, pazartesi günü de hala öyle geçecek. Ama hani compiler optimizasyonu gerçekten zor bir alanmış. Infra gerçekten zor bir alanmış vesaire. Ve ben de hani <laughs> yeni mezunum falan, böyle hiçbir deneyim yokken bu alana giriyorum. Çok zor geliyor bana ama olsun, ben yine mutluyum şu anda. Daha fazla perform etmem gerekiyor. Ama çalışma saatlerimi daha fazla artıramam yani. Çünkü zaten olabileceği kadar fazla çalışıyorum. Bundan daha fazla çalışmam bence beni bu şey burnout dedikleri bitkinlik şeyine götürür. Tam 12 haftanın, hatta 10 hafta aslında totalde. 2 haftası bitti, 8 hafta falan kaldı. Son 2 hafta çünkü birazcık lay lay lom olacakmış. Bilmiyorum, öyle dediler. Benim suçum yok yani. Ben asla bir şey yapmadım. Neyse 8 hafta böyle çok sert çalışmam gerekiyor. Böyle aşırı sert gibi hissediyorum. Zaten aşırı farklı yaptığım bir zevkim vesaire yok şu anda. Neyse ben çalışmaya devam edeceğim. Saat 9'a geliyor burada. Yani çok gecede kalmak da istemiyordum aslında ama şimdi akşam Ya bir de arabam yok ya. Arabam olması birazcık sıkıntı. Scooter'la abi Menlo Park'tayım. Menlo Park'tan scooter'la San Jose'ye gideceğim gecenin kaçında falan. Neyse ama olsun. Sıkıntı yok. Acaba bu gece burada mı yatsam? Sabah kahvaltı da var. Uf, sabah kahvaltıya ilk girmek çok çok zevkli oluyor var ya. Kimse yok yani. Ya herkes oluyor genelde ama hatta kahvaltıda şöyle pankekler falan yapabiliyorsun. Kendi pankek yapabiliyorsun. Neyse tamam, çok abarttım, okey. Ben şimdi bir tık daha çalışacağım. Şu an çalışmam gereken şey şunu yaptım aslında. Bizim pazartesi günü meetingimiz var. Biriyle, benim peerlerimden biriyle. Ona durumu açıklayacağım yani. Diyeceğim ki abi bu olmuyor. Ben buna 3-4 gün boyunca ben buna baktım ya falan diyeceğim ama adama direkt o yarım saatlik toplantıda her şeyi göstermek yerine şu an bir şey yazacağım işte. Yani sorunum ne? Neler denedim? Neler yaptım? Neler çalışmadı? Neler hangi sorunlar geçirdi? İşte açtığım PR'ı göstereceğim. İşte bu PR'da bunlar çalışmıyor vesaire. Detaylı bir şekilde yazacağım ki adam toplantıdan önce bunu okusun ki toplantı daha verimli geçsin. Ben buna çok önem veriyorum çünkü direkt toplantı anında bir şey sormak çok saçma geliyor. Ama size şunu söyleyeceğim. <laughs> Çok, çok sürekli şey ama Angela ile konuştuk. Bizim her perşembe birebir toplantılarımız oluyor. Ben hepsine şey soruyorum. Yani iki tane oldu şu ana kadar ama ilkini sormamıştım çünkü daha hani yeni başlamıştım. İkincisinde ya geçen hafta şunu sordum. Şu an benim hızım nasıl? Pace dedim. O da bayağı mutluyum demişti. Hani iyiyim demişti. Sıkıntı yok yani o şey çünkü o script'i yazacağını o kadar hızlı beklemedim. Daha hızlı zamanlı olur diye düşünüyorum demişti. Ama aslında yine zamanımı almış olduğu bir bakıma <laughs> hala çünkü sonradan bug çıktı falan böyle. Ama yine de bu yaptığım ekstra şeylerle, yazdığım doc'larla, işte çektiğim videolarla falan o hem o şeyi kapatmış olacağım hem de böyle. Okey tamam, şu an hala bakın hala heyecanlıyım. Bu heyecanımı size anlatmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Ama abartma işte abi. Sonuçta bir neden korkuyorum biliyor musun? Acaba şu an beni kamerayla izliyorlar mı? Yani kesin izliyorlardır. Ya bu çocuk ne yapıyor diyorlar mı acaba diye düşünüyorum böyle. YouTube benim başıma bela olacak mı? Çünkü aslında hiçbir şey paylaşmıyorum burada. Yani kötü bir şey paylaşmıyorum. Hiçbir kod göstermiyorum vesaire. İşin güzel tarafı open source projede çalışıyoruz aslında. Yani menajerim bana dedi aslında paylaşabilirsin vesaire. Ben yine de ama riske atmak istemiyorum abi. Sonuçta adamların belli bir şeyleri var. Belli bir principle'ları var. Onlar sana para ödüyorlar. Sen onların işini yapıyorsun. Onların iş yapman gerekiyor. Aynı zamanda kendine gelişiyorsun. Onların şeylerine uymak zorundasın aslında. Ben aynı zamanda 2 hafta olmuş ama şirketi benimsemeye başladım yani. Artık bizim şirket falan diyorum. Yani <laughs> Meta bizim şirket falan diyorum artık. Neyse tamam, okey. Bir kapat şu videoyu artık ya. Neyse ben şimdi bunu editleyeyim, sonra tekrar görüşürüz.